Arkadaşlar pankreas karının, yani karın tükrük bezi olarak da biliniyor arkadaşlar. Hem endokrin hem de egzokrin bir bezdir. Endokrin olarak hormon üretiyor biliyorsunuz. Karbonhidrat dediğimiz şeker metabolizmasında önemli olan insülin, glukagon dediğimiz hormonlar üretiliyor. Bu endokrin kısmı. Egzokrin olarak da sindirim enzimlerini üretiyor arkadaşlar. Endokrin pankreas. Bunun iki kısmı var. Daha doğrusu üç kısmı. Bir ortada korpusu, bir şu şekilde sağ tarafta lobus dexter, sol tarafta lobus sinister. Bakın lobus dexter şurada duodenuma doğru gidiyor. Burada da mide tarafında. Pankreas bu arkadaşlar karnivorlarda bu şekilde korpusu, dexteri, sinisteri olarak gayet belirgin gözükür. Pankreas yapmış olduğu salgıyı, yani egzokrin salgıyı şurada gördüğümüz gibi bakın safra kanalı ductus choledochus'la birlikte hemen duodenumun başlangıcına bir çıkıntıyla, ona da papilla duodeni major diyoruz. Bazı hayvanlarda bunun minörü de var arkadaşlar. O şekilde açılıyor. Pankreasla işte şurada gördüğümüz bakın yeşil renkte olan safra kanalı. Safra kanalına ne diyoruz? Ductus choledochus. Bu kanal nasıl oluşuyor? Bu kanalda arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi safra kesesi var. Safra kesesinin adı neydi? Vesica fellea. Bunun kanalı var. Bunun kanalına ne diyoruz? Ductus cysticus. Sonra karaciğerden gelen, yani karaciğerin loblarından gelen ductus hepaticus'lar birleşiyor. Ductus hepaticus communis oluşturuyor. Bunlar cysticus'la birleştikten sonra en son hali şu safra kanalını oluşturuyor. Safra kanalına verilen isim de ne oluyor? Ductus choledochus. Koleduk kanal deniyor. Bu da yine dediğimiz gibi pankreasın egzokrin kanalıyla papilla duodeni major dediğimiz şu bölgeye duodenumu açılarak başlangıcına sonlanıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz safra ve pankreas sindirim enzimlerini barındıran bir salgı yapıyor. Bu şekilde de bağırsaklarda sindirim başlamış oluyor. Evet, kısaca bu şekilde.